Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün araba oyunu oynuyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biraz önceki oyunda e, oyun donmuştu. Ben onu şey yaptım. Yeniden oyunu başlattım. Yeniden çektik. Arkadaşlar tek bu bölüm yok. Başka oyun, başka bölümler de var bu bölümlerin. Çekmemi istiyorsanız abone olun. Videolarda abonelere bakıyorum. Birisi sekiz tane abone atmış. Onlara falan bakıyorum yani. Ama biraz önce dedim bu bölümden başka var videomuzu beğenirseniz çekerim dedim de iki tane bölüm var. Şu an biz üç, birinci bölümü oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu indirdiğinizde ilk bölümde siz kendiniz tek başınıza oynayamıyorsunuz. İlk yerleri gösteriyor size. Etrafı tanıyın diye. Ormanı falan gösteriyor. Ben şimdi o ormana gideceğim. Gideyim bir göstereyim size. Diğer zaten diğer bölümlerde de göstermiştim.
Şuradan gidiyorduk. Yanlış gittik. Evet arkadaşlar. Böyle orman. Ee, şu taraftan gidelim. Ondan sonra bu tarafa göstereyim. Zaten o tarafta yol bitmiş. O taraf hep su. Arkadaşlar arabalar geçmiyorsa şöyle gideceksiniz. Çimenle şöyle hızlıca bütün arabaları geçeceksiniz. Ondan sonra önlerine geçiliyor zaten. Aynı araba çıkarsa yine çimenden önüne geçersiniz. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Yeniden videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.